Dalgınlığın bedeli. Behiç Ö S S denemelerinin sonuncusuna girecekti. Bundan önce girdiği son üç sınavda hep dershane birincisi olmuştu. Ailesi artık ona daha çok güveniyordu. Şenay Hanım nazar değmesin diye oğlunun bu başarısını herkesle paylaşmıyordu. Kemal Bey Behiç'i arabasıyla dershaneye götürüp getirecekti. Dershane oldukça uzaktı. Çok sevdiği oğlunun yol yorgunluğu ile sınava girmesini istemiyordu. Behiç sınavdayken o da bir iki işini halletmeyi planladı. Dershaneye vardıklarında ise oğlu Behiç'in cep telefonu ile cüzdanının yanında olmadığını fark ettiler. Behiç kapının önünde ayakkabılarını bağlarken telefon ve cüzdanını merdivene bırakmış, sonra da almayı unutmuştu. Behiç'in sınavı başlamak üzereydi. Babası, sen gir sınavına, ben bu arada araştırırım diyerek Behiç'i içeri gönderdi. Behiç'in bütün kimlikleri ve babasının yeni çıkarttığı banka kartı ve bir miktar da para kaybolmuştu. Eşini arayıp olanları anlattı. Kemal Bey'in eşi o gün okulda veli toplantısı olduğundan evden onlardan erken ayrılmıştı. Evlerinin yakınında bir okulda görev yapmaktaydı. Hemen eve gelerek etrafı kontrol etmiş ama bir şey bulamamıştı. Behiç'in dalgınlığını bilen annesi belki de içeride bırakmıştır ümidiyle evi de araştırdı ama eli boş döndü okuluna. Bu arada Şenay Hanım eve gelip merdivende bir şey bulamayınca aklına karşı komşuya sormak geldi. Olur ya, görmüş ve saklamak üzere içeri almış olabilirlerdi. Ancak evde olmalarına rağmen kapıyı açmamalarına şaşırmıştı. Kapı gözünden bakan olmuştu. Kapıda evin oğlunun ayakkabıları da duruyordu. Belki müsait değillerdir diye düşündü. Kemal Bey ve Behiç eve döndüklerinde apartmandan bir gencin çıktığını gördüler. Ama akıllarına herhangi bir olumsuzluk gelmemişti. Yukarı çıkıp eve girmeden karşı komşuya soralım diye düşündüler. Şenay Hanım'ın da kendileri gibi düşünüp karşı komşunun kapısını çaldığından haberleri yoktu. Sormak için zili çaldıklarında kapı gözünden bakan birini fark ettiler. Kapı yine açılmamıştı. Israrla bir daha çalıp kendilerini gören kişinin evin hayta oğlu Sezgin olabileceğini tahmin ettiler. Sezgin, aç kapıyı, bir şey soracağız dediklerinde kapı açıldı. Sezgin'in aşağıdan çalıyor diye açmadım deyişine kendisinin de inanmadığı belli oluyordu. Kemal Bey'in olanları anlatıp burada bir telefon ve cüzdan gördünüz mü sorusuna yo görmedik. Zaten annem de evde yok. Biz arkadaşımla oturuyorduk derken tedirgin bir hali vardı.
Behiç, yaşı kendisine yakın olduğu halde garip davranışları nedeniyle pek hoşlanmadığı Sezgin'le merhabalaşmanın ötesinde bir arkadaşlık kurmamıştı. Sezgin her hafta başka bir kılığa giriyor, saçları ve küpeleri durmadan değişiyordu. Mahallede ona tiki diyorlardı. Okulu bırakmış, başı boş dolaşan arkadaşlarına takılıyor, genellikle eve geç geliyordu. Anne ve babası iyi insanlardı ama Sezgin onları çok üzüyordu. Kemal Bey'in sorusu karşısında herhangi bir hayret ifadesi göstermemesi şaşırtıcıydı. Böyle bir durum karşısında geçmiş olsun, üzüldüm, Kemal amca nasıl oldu demek yerine basit bir yo demekle yetinmişti. Sezgin daha sonra telefon ne renkti diye ilginç bir soru sormuştu. Kemal Bey teşekkür ederim diyerek kapıyı kapattı. Behiç uyanık bir çocuktu. Karşı komşunun kapısının açıldığını duyup kapı deliğinden baktı. Sezgin'in telaşlı bir şekilde ayakkabılarını giyinip hızlıca indiğini gördü. Şenay Hanım eve geldiğinde bilgiler paylaşıldı. Kemal Bey ile Behiç karakola giderek bir tutanak tutturdular. Onlar henüz dönmemişlerdi ki Şenay Hanım'a bir telefon geldi. Telefondaki ses kendisini bir tır şoförü olarak tanıtıyor ve bir cüzdan bulduğunu, içinde banka kartı ve bazı kimlikler olduğunu söylüyordu. İlginç olan ise arayan kişinin numarasını gizleyerek arıyor olmasıydı. Telefondaki adam kırmızı ışıkta durunca fark ettim. İndim, topladım. Üzerinden arabalar geçmiş, etrafa dağılmıştı. Yarın bir yere bırakır, sizi ararım demişti. Şenay Hanım numaranızı verin biz arayalım dediğinde ise numaramı veremem demişti. Sanki ajan X'ti. Numara veremiyordu. Şenay Hanım pekala teşekkür ederiz. Getirirseniz seviniriz diyerek telefonu kapattı. Adam ya tam ajan X aksiyon adamıydı ya da Sezgin kendi çapında bir şeyler planlamış ama komik olmuştu. Kimsenin günahını almak da istemiyorlardı. Tır şoförü ertesi gün söz verdiği gibi kimlikleri getirip verince durum iyice karıştı. Şüphe edilen şoför bu kez görünen numarasıyla aramış, Kemal Bey'le buluşup cüzdandaki her şeyi teslim etmişti. Adam temiz yüzlü bir adamdı. Arabası, plakası, telefon numarası her şey ortadaydı. Dün gizli numaradan araması neyin nesiydi? Kemal Bey bu durumun arka planını araştırarak zaman kaybetmek istemedi. Kimlikler ve banka kartı geri gelince aile biraz rahatlamış, giden bir miktar parayla telefonu fazla önemsememişlerdi. Behiç telefonun kendisini çok meşgul ettiğini, babasının uyarılarına rağmen onu gece yatağının başında bulundurup bazı arkadaşlarıyla geç saatlerde bile mesajlaştığını, internet konusunda harcadığı zamanın çok fazla olduğunu biliyordu. Ö S S'ye yirmi gün kalmıştı. Türkiye derecesi yapabilecek bir çocuktu ama dershane birincisi olmakla yetiniyordu. Sınava kadar annesinin kullanmadığı telefonuna bir hat alıp idare etmeye karar verdi. Kemal Bey de oğluyla savcılığa dilekçe vermeye giderken telefonu bulunmazsa Ö S S'den sonra yeni bir telefon alacağını söylemişti.
Sezgin bu olaydan sonra Behiç'i ve ailesini gördüğünde biraz farklı davranıyor, sanki gözlerini onlardan kaçırıyordu. Olay günü evlerine giren arkadaşının elindeki telefonun ona ait olmadığını biliyordu. Ama arkadaşı ikinci el aldığını söylemiş, bakmak istediğinde izin vermemişti. Aralarında ikinci el telefonların çalıntı olabileceğini konuşmuşlar, bu işin tehlikesinden söz etmişlerdi. Bu konuşma üzerine arkadaşının acilen gitmem gerek diyerek evden ayrılışına da bir anlam verememişti. Behiç'in babasına telefonun rengini sormasının sebebi buydu. Aklını kurcalayan bu durumu arkadaşına sormak istemiş, bunun için derhal evden çıkıp onu aramış fakat hiçbir yerde bulamamıştı. Oturdukları apartman oldukça güvenliydi. Fazla girip çıkan olmuyordu. Kendisinin hırsızlık yapması söz konusu değildi ama dış görünüşü ve yaşam tarzına bakanlar onun her şeyi yapabilir birisi olduğuna hükmedebiliyorlardı. Bu konuda birkaç sıkıntı da yaşamıştı. Onun tüm haytalığı ailesineydi. Böyle bir hata yapmaz, yapılmasına da izin vermezdi. Ama kendisinden de şüphelenileceğini biliyordu. Ertesi gün Behiç'in kimliklerinin bulunduğunu öğrenen Sezgin duruma sevindi ama telefon için gidip arkadaşını biraz sıkıştırmaya karar verdi. Onu her zamanki internet kafede buldu. Sezgin'in ısrarlarından sonra arkadaşı kendisine güvendiğini belirterek gerçeği söyledi. Telefonu ve bir cüzdanı onlara geldiğinde karşı dairenin merdiveninde görmüş ve almıştı. Evden ayrılır ayrılmaz da cüzdanı caddenin bir kenarına gizlice atıvermişti. Duyduklarına inanamadı. Bunu nasıl yaparsın diye hayıflandı. Asıl problem telefondu. Oldukça tedirgin gözüken arkadaşı akşam telefonu kullanmak için kendi sim kartını takınca telefonunuz çalıntıdır, en kısa sürede emniyete teslim etmezseniz diye bir mesaj alınca çok korkmuştu. Sezgin'e açılmasının sebebi de buydu. Birlikte düşünüp ne yapacaklarına karar verdiler. Sezgin ve arkadaşı Meral Hanım'dan yardım isteyebileceklerini düşündüler. Telefonu teslim edersek polis belki işlem yapmayabilir diye konuştular kendi aralarında. Saat yirmi üçe geliyordu. Allah Allah, bu saatte kim ola ki diyerek kapıya yönelen Şenay Hanım karşı komşusu Meral Hanım'ı görünce hayırdır komşum derken Sezgin ve onun yanında bir başka gencin kapıda durmuş onlara baktıklarını fark etti. Meral Hanım'ın elinde Behiç'in telefonu vardı. Meral Hanım olanları Sezgin ve arkadaşının planladığı bir şekilde aktardı. Bir yandan da Şenay Hanım'a göz kırpmıştı. Şenay Hanım içeri buyur edip Meral Hanım'la özel olarak konuşunca konu tam olarak anlaşıldı. Şenay Hanım yardımları için onlara teşekkür etti. Şimdi verilecek karar ciddi bir yanlışlık yaptıktan sonra pişman olan bu delikanlı için ne yapacaklarıydı. Polis elbette bu olayın gerçek yüzünü öğrenmek isteyecekti. Şenay Hanım komşusunun bu çocuk da iyi bir çocuk ama yapmış bir hata, siz bilirsiniz. Biraz önce beni annesi aradı, olanları fark etmiş, ağlamaktan konuşamadı bile Bu gençler nasıl ıslah olur bilmem ki diyerek verecekleri her türlü karara saygı duyacaklarını belirtmişti. Şenay Hanım eşine affetmek büyüklüktür, ne yapmalı diye sorduğunda Kemal Bey öyle ama suçlar da cezasız kalmamalı diyerek cevap verdi. Behiç anne ve babasının farklı görüşlerini dinlemekle yetindi. Sabahleyin konuyla ilgili olarak tanıdıkları bir savcı ile görüşüp sonra karar vermelerinin uygun olacağı konusunda anlaştılar. Günün yorgunluğu ile uykuya dalan Behiç o gece telefonunu tekrar kaybetti. Allah'tan bu kez rüyasındaydı. Uyandığında gözü telefonunu aradı. Yatmadan önce babasına bundan sonra telefonu yattığı odada bırakmayacağı konusunda verdiği sözü hatırladı.